Herkese merhabalar. Matematik Feneri ve Acil Matematik'te yayınladığımız Trigonometri konu anlatım fasiküllerine devam ediyoruz. Üçgende trigonometrik bağıntılar bölümünün konu anlatımını yapacağız bugün arkadaşlar. Hem Acil Matematik kanalına hem de Matematik Feneri kanalına abone olup bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Biz elimizden geldiği kadar sizlere yardım etmeye çalışıyoruz. Trigonometrik bağıntılardan bahsedilen konular kosinüs teoremi ve sinüs teoremleri arkadaşlar. Bu iki teoremi bugünkü dersimizde vereceğiz. İlk olarak neyi vereceğiz? Size kosinüs teoremini anlatmaya çalışacağız. Şimdi kosinüs teoremi üçgende kenarlarla o açıların kosinüsleri arasındaki bir bağıntıyı anlatıyor bize. Eğer biz bir üçgenin iki kenarı ile bu iki kenar arasındaki açı biliniyorsa üçüncü kenarı bulabiliyoruz. Veya üçgenin üç kenar uzunluğunu biliyorsak herhangi bir açının kosinüsünü ne yapabiliyoruz? Buradan buluyoruz. Tabii ki kosinüsünü buluyorsak diğer bileşenleri ne yapıyoruz? Arkadaşlar sinüs, tanjant, kotanjant, kosekant, sekant gibi bileşenleri de otomatik olarak bulmuş oluyoruz. Formülümüz şu. Bir A B C üçgenin kenar uzunlukları A, B ve C olmak üzere. Burada eğer formül çok basit. Yani ilk formülle diğer formüllerin mantığı, sistematiği aynı. Burada A açısının karşısındaki kenarın karesi, diğer kenarların kareleri toplamını eksi iki çarpı diğer kenarların çarpımı aradaki açının kosinüsü. Yani A kenarıyla başlıyorsanız onu gören A açısıyla bitiyorsunuz. Eğer burada B kenarıyla başlayacaksanız onu biten B. Burada B varsa diğer harfler A ve C olmak zorunda. C varsa A ve B olmak zorunda diyoruz. Çok önemli bir teorem. Ben de üniversite sınavlarına hazırlanırken çok geçmiş yıllar tabii ki bu teoremden birçok soruda faydalandığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Bazen de bazen de bazı üçgen sorularında e, tabii ki birçok farklı çözüm varken ben bazen biraz uzatıyordum ama kosinüs teoremiyle de o soruyu ne yapabiliyorduk? Çözebiliyordum sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir ispat var. İspatı anlatmış bize. Şöyle küçülteceğiz. Şimdi burada bir üçgen çizmiş. Biraz önce gördüğümüz üçgenin aynısı. A kenarı, B kenarı, C kenarı fark ettiyseniz. Sonra A'dan B C doğru parçasına bir dikme indirmiş. Bu indirdiğimiz dikmeden sonra bu A H uzunluğuna Y demiş. H C uzunluğuna X demiş fark ettiyseniz. Ondan sonra ne yapmış ona bakalım. Şu açıya da teta demiş. Sin teta Y bölü B demiş. O zaman Y B çarpı sin teta'ya eşit olacak demiş. Okey diyorsun. Pisagor teoremi elde etmeye çalışmış büyük ihtimalle. Cos teta ise X bölü B demiş. O zaman X de B çarpı cos teta. O zaman Y kare ile X karenin toplamı B kareye eşit olmayacak mı arkadaşlar? Veya Bu tarafta sol tarafta y'nin karesiyle bu tamamı a ise a eksi b cos teta'nın kareleri toplamı c'nin karesine eşit olmayacak mı? Onu kullanmış. C'nin karesi b kare sin kare teta artı a eksi b çarpı cos teta'nın parantez karesi demiş. C kare eşittir b kare sin kare teta artı a kare artı b kare cos kare teta falan yaptıktan sonra burada ortak b kare parantezinin altından sin kare artı cos kare teta bire eşit olmuş. Buradan c kare eşittir a kare artı b kare eksi iki a b cos teta olarak var. Şimdi bunun farklı ispatları da var. Bunun ispatlarından bir tanesi benim Matematik Feneri kanalında da mevcut arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. İlk örneğimize bakalım. A B C bir üçgendir demiş. Yukarıdaki verilenlere göre x kaç birimdir demiş. Soruda fark ettiyseniz A B uzunluğu yedi birim, B C uzunluğu beş birim, A B C açısı yüz yirmi. Tabii ki ben bunu kosinüs teoreminden yapmak zorunda değilim değerli arkadaşlar. Ama, ama neden? Ee, ben burada üçgeni şu açıyı altmış derece otuz altmış özel üçgeni bildiğim için oradan da yapabilirim. Ama kosinüs kullanalım. Neydi? Açının karşısında kenarın karesi x kare. yedinin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı yedi çarpı beş kosinüs yüz yirmi. Kosinüs yüz yirmiyi indirgeme formüllerinden nasıl yazacağım? Kosinüs yüz seksen eksi altmış olarak ikinci bölgeye düşüyor. İkinci bölgede kosinüs negatif. Eksi kosinüs altmış ki kosinüs altmışın değerini biliyorsunuz. Hemen bir otuz altmış doksan üçgen çizecek olursak şöyle hızlıca bir kök üç iki dediğimizde eksi bir bölü iki gelecek. Yani kırk dokuz artı yirmi beş eksi iki çarpı yedi çarpı beş eksi bir bölü iki olacak. Bak ikiler birbirini ne yaptı? Götürdü. Buradan yetmiş dört, kırk dokuz ile yirmi beş topladığımızda eksi yedi ile eksi beş çarptığımızda artı otuz beş, o da dört beş daha dokuz. Ne gelmiş olacak? yüz dokuz. X kare yüz dokuz ise x ne gelecek? Karekök yüz dokuz olarak gelecek. Tabii ki ben bu soruyu sevgili arkadaşlar şu şekilde de yapabilirim. Şuradan indiririm dikmemi. Geniş açılı bir üçgende yaptığımız bir sistem zaten bu, biliyorsunuz. Şurası doksan derece derim. Burası altmış derece derim. Burası otuz derece derim. doksanın karşısı yedi ise otuzun karşısı yedi bölü iki. Burası da yedi bölü iki kök üç derim. Sonra burada şu beş ile yedi bölü ikinin toplamı sekiz buçuğu verecek zaten. Yani on yedi bölü ikiyi verecek. Buradan bir Pisagor yöntemiyle x kareyi de ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. A B C bir üçgendir. A B kenarı karekök yüz yetmiş iki, A C kenarı on iki, B C kenarı on dört. Sekant A artı B'yi istemiş bizden. Biliyoruz ki üçgenlerde açıların toplamı her zaman kaç derece? yüz seksen derece.
O zaman A artı B yerine ben yüz seksen eksi C yazabilirim. Sekant yüz seksen eksi C aslında bir bölü kosinüs yüz seksen eksi C. O da yüz seksenden C çıkarsa ikinci bölge negatif. Eksi bir bölü kosinüs C'yi istiyor bizden. Yani benim neyi bulmam lazım? Şu açının kosinüsünü bulmam lazım C açısının. O zaman C açısına göre kosinüs teoremi yaparsam C'nin karşısındaki kenar karekök yüz yetmiş ikinin karesi eşit olmalı on ikinin karesi artı on dördün karesi eksi iki çarpı on iki çarpı on dört çarpı kosinüs C olmuş olacak. Karesini aldığımda yüz yetmiş iki olacak. on ikinin karesi yüz kırk dört, on dördün karesi yüz doksan altı. Buradan e, yani büyük bir sayı gelecek. Ben bunu şimdilik şöyle bırakayım. Belki sadeleştirme olacaktır. Şimdi bunları karşıya atalım. iki çarpı on iki çarpı on dört çarpı kosinüs C eşit olmalı. yüz kırk dört ile yüz doksan altı yüz yetmiş iki e, bu tarafa geçerse burada ne kalacak? yirmi dört mü kalacak? yüz kırk dört ile yirmi dört toplarsak sekiz, yüz altmış sekiz gelmiş olacak. Ki yüz altmış sekiz on iki ile on dördün çarpımı bak çok güzel. Bunlar birbirini götürdüler. Kosinüs C buradan bir bölü iki yani altmış derece gelmiş oldu. Ama benden istenen benden istenen sekant şuraya yazıyorum. yüz seksen eksi C eksi bir bölü kosinüs C idi. O da eksi bir bölü bir bölü ikiden cevabımızın ne gelmesi gerekecek? Eksi iki olarak karşımıza gelmesi gerekecek. Harika, güzel, hoş bir soru. Yani burada siz daha toplam fark formüllerini bilmiyorsunuz. Yani daha bu konu anlatımını yapmadık. Burada üç açının toplamının kaç derece olduğunu kullandık değerli arkadaşlar. yüz seksen derece olduğunu kullanmış olduk. Evet, güzel bir örnek daha. A B C D bir karedir. A F D F'ye eşit karenin kenarları ve D E E C'ye eşit. Buradan sekant alfa nedir demiş. Şimdi arkadaşlar ben buraya K dersem burası da K olur. Burası da K olur. Burası da K olur. Burası kaç K olur? iki K olacaktır. Şimdi ne yapacağız? Zaten şu açıların benim kırk beşer derece. Şu üçgen burası da iki K. Şu iki üçgen e, benzer üçgenler. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani şu açıya ben beta dersem burası da beta olacak. Şu açıya teta dersem otomatik olarak burası da teta olacak. Aa, bakalım ne geliyor? Teta kırk beş. O zaman burası da alfa olacak. Benim için önemli bir şey çünkü ortadaki üçgenin ikizkenar üçgen çıkması çok önemli bir kavram.
Neden? Çünkü ben bu uzunlukları bulabilirim ve benden istediği sekant alfa istiyor. Yani sekant alfa da biliyorsunuz ki bir bölü kosinüs alfa demek. Buradan aslında dik üçgen yardımıyla ben bu işi yapabilirim. Çünkü e, şu uzunlukları biliyoruz. Burası k karekök iki, k, k, k karekök iki. Burası ikinin iki k'nın karesi dört, bir tane daha beş kök beş k. Burası da kök beş k. Ne yapacağız arkadaşlar daha sonra? İki türlü gidebilirsiniz. Ya buradan dikmeyi indirirsiniz ikizkenar üçgenle veya kosinüs teoremiyle yapabilirsiniz. O zaman kosinüs teoremi yapacak konumuz o olduğuna göre yapabiliriz. Kök beş k'nın karesi eşit olmalı. Kök beş k'nın karesi artı k karekök ikinin karesi eksi iki çarpı kök beş k çarpı k kök iki çarpı kosinüs alfa gelecek ki şunlar birbirlerini götürecekler. Bunu karşıya atarsak e, kök on, iki kök on k kare kos alfa, bunun karesini aldığımızda ise iki k kare, bunlar birbirini götürecek. İkiler de birbirini götürecek ve kos alfa buradan bir bölü karekök on. Benden istediği sekant alfa bir bölü bir bölü kök on olmasından dolayı doğru cevabımız ne gelmiş olacak? Karekök on gelmiş olacak. Tabii ki değerli arkadaşlar, buradan bir dikme indirdiğimde şu, şu şekilde burasının şu uzunluğun k kök iki bölü iki olduğunu bulup kos alfanın komşu k kök iki bölü iki bölü k kök beş olduğunu yazıp buradan kök iki bölü iki kök beş. Ne yapacağız burada? Kök beş ile çarpacağız. Kök beş ile çarparsak kök on bölü on geleceğini görürüz. Ki bunu ters olarak yazdığımızda bir bölü kök on bölü ondan on bölü kök on, kök on ile genişlettiğimizde on kök on bölü ondan cevabın yine karekök on olduğunu ikinci yoldan da görmüş olursunuz sevgili arkadaşlar. Bu örneğimize geldiğimizde B A A E'ye dik. Şurada görüyoruz bakın. Sonra da B D A E kesişim C noktası olarak vermiş. A B uzunluğu C D uzunluğuna eşit dokuz birim. B C uzunluğu on beş birim. C E uzunluğu on birim. X istiyor. Zaten iki kenar ve arasındaki açıyı biliyorsanız arkadaşlar, iki kenar ve arasındaki açıyı biliyorsanız, yani şu açıyı biliyorsanız o zaman kosinüsten yapabilirsiniz. E bu açıyla bu açının nasıl açılar? Ters açılar. E ben buradan özel bir üçgen dokuz, on beş, üç, dört, beşin katı üçün üç katı, üçün beş katı, o zaman burası da üçün dört katından ne gelecek? on iki. O zaman bu üçgenden cos alfa on iki bölü on beşten dört bölü ne gelmiş olacak? beş. Şimdi ne yapıyoruz burada artık? Burada kosinüs teoremi.
X'in karesi dokuzun karesi artı onun karesi eksi iki çarpı dokuz çarpı on çarpı dört bölü beş. Kos alfayı yazdık burada fark ettiyseniz. Burada beş ile on sadeleşince iki. seksen bir artı yüz eksi iki kere dört sekiz. sekiz kere dokuz yetmiş iki, yüz kırk dört gelmiş olacak. Buradan şöyle bir şey yapacak olursanız yüz seksen bir eksi yüz kırk dörtten ne gelecek değerli arkadaşlar? birden dört çıktı yedi, yediden dört çıktı üç, otuz yedi, yani x'inizin karekök otuz yedi olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Bir A B C üçgenin kenarları A, B ve C'dir. Üçgenin kenar uzunlukları arasında A eksi C bölü B, B artı C bölü A artı C bağıntısı varsa A kaç derecedir demiş. Yani böyle bir şey gördüğümüzde yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Yapacağımız tek şey hemen ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız tabii ki. Bir bağıntı elde etmemiz gerekiyor. A eksi C çarpı A artı C iki kare farkı. Güzel bir ifade. B çarpı B artı C. Sol taraf A kare eksi C kare. Sağ taraf B kare artı B C. Şimdi B C varsa o zaman B C kareyi bu tarafa atalım. A kare eşittir B kare artı C kare artı B C geldi. Ben biliyorum ki şöyle bir üçgende A, B, C üçgeninde burası A, burası B, burası C olsun. A'ya göre kosinüs yaptığımızda A'nın karesi eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs A yazar mıyım? E bakın aynı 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 bunlar aynı. O zaman şu kısım şu kısma ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. B C eşittir eksi iki B C çarpı kosinüs A'dan B C'ler birbirini götürür. Kosinüs A eksi bir bölü iki gelir. Ki ben biliyorum ki kosinüs altmış neydi? bir bölü iki idi. O zaman bunu yüz seksene tamamlayan kosinüs yüz yirminin eksi bir bölü iki olması lazım. Yani A açısının ölçüsü kaç derecedir diyoruz? yüz yirmi derecedir. Mükemmel bir yazılı sorusu. Aynı zamanda Ö S Y M de sorsa neden sordun demeyeceğimiz sorulardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Bir A B C üçgenin kenar uzunlukları A B ve C'dir. Kenar uzunlukları ve C açısı arasında A eşittir iki çarpı B çarpı kosinüs C bağıntısı varsa A B C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu gösteriniz demiş. Şimdi bir üçgen çizelim. Şöyle kenarları koyalım. Burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Kosinüs teoremi yapalım. Yani ikizkenar üçgen olduğunu göstereceğiz. Yani iki kenar eşit çıkacak. Hangi taraftan yaptığınızın bir önemi yok. Nereye göre? A'ya göre yapalım. A'nın karesi ama kosinüs C'yi kullanacağımıza göre o zaman şimdi A'dan yaparsak kosinüs A kullanacağız. O zaman C'den yapalım.
C'nin karesi A kare artı B kare eksi iki A B çarpı kosinüs C. O zaman A gördüğüm yere iki B cos C yazayım. C'nin karesi iki B cos C'nin karesi artı B kare eksi iki A, A gördüğüm yere yine şey yazacağız. iki çarpı iki B cos C çarpı B çarpı cos C olarak yazdığını düşün. C kare dört B kare cos kare C artı B kare eksi burası da dört B kare cos kare C geldi. Çok güzel. Bak bunlar birbirlerini nötrlediler. C kare ile B kare eşit olduğuna göre ve bunlar uzunluk olduklarından dolayı negatif olamayacaklarından dolayı C B'ye ne olmak zorundadır diyorsun? Eşit olmak zorundadır diyorsun sevgili arkadaşım. Evet. Aşağıda iki kanatlı çatısı olan bir ev verilmiştir. Çatının her iki kanadı birer dikdörtgendir ve kısa kenarları beş metredir. Bakın görüyorsunuz. Çatının her iki kanadı birer dikdörtgendir ve kısa kenarları beş metre ile üç metredir. Şekilde belirtilen A ve B noktaları arası yedi metre. A ve B şurası yedi metre olduğuna göre e, x açısı kaç derecedir? E biz birleştirelim bu A B'yi. Şöyle birleştirelim. Burası kaç metreymiş? yedi. E burası kaç? beş. Burası kaç? üç. Aradaki açı istiyor. O zaman x açısının karşısındaki kenarın karesi. Diğer kenarların kareleri toplamı eksi iki çarpı beş çarpı üç kosinüs x olacak. kırk dokuz eşittir yirmi beş artı dokuz eksi otuz cos x. At eksi otuz cos x'i öbür tarafa artı otuz cos x. yirmi beş dokuz daha otuz dört. At buraya eksi on beş cos x eksi on beş bölü otuz yani eksi bir bölü iki. Biraz önceki sorudan zaten eksi bir bölü ikinin yüz yirmi derece olduğunu söylemiştik. X kaç derece gelmiş olacak sevgili arkadaşım? yüz yirmi derece olarak karşımıza gelmiş oldu. Devam ediyoruz. Bir caddenin bir bölümündeki kaldırım üzerinde ikili bir sokak lambası ve kare biçimde bir reklam panosu vardır. A C matematik başarılar diler. Lambalar aynı boyda ve aydınlatma direğiyle birlikte panonun bir kenarına eşittir. Buna göre reklam panosunun alanı kaç metrekaredir demiş. Tabii ki benim alanı bulmak için şu kenarları bulup aradaki açının sinüsünü kullanmam gerekecek. Ama önce bu bir ikizkenar üçgen. Şu parçaların biz birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Buralara x x diyelim ve otuz dereceye göre ne yapalım değerli arkadaşlar, buradan kosinüs teoremini uygulayalım. Hadi bakalım. X'in karesi, pardon, açının karşısındaki kenarın karesi, yani ikinin karesi eşittir x kare artı x kare eksi iki çarpı x çarpı x cos otuz. Cos otuzun bulmak için de hemen bir otuz, altmış, bir, kök üç, iki. Cos otuzun değeri kök üç bölü iki. O zaman kök üç bölü iki yapacağız. Buradan ikiler gidecek.
dört eşittir iki x kare eksi x kare kök üç gelecek. Buradan dört eşittir x kare parantezinde iki eksi kök üç gelecek. O zaman x kare ne, ne gelmiş oldu buradan arkadaşlar? dört bölü iki eksi kök üç olarak karşımıza gelmiş oldu. Şimdi burada x kareyi ne bulduk? dört bölü iki eksi kök üç. Lambalar aynı boyda ve aydınlatma direğiyle birlikte panonun bir kenarına eşitmiş. Bak buranın panonun bir kenarı da eşitmiş. Pano zaten kare biçiminde. Yani bunlar x. O zaman panonun alanı panonun alanı ne gelecek? X kare. E zaten biz x kareyi bulduk mu? Neymiş cevap? dört bölü iki eksi kök üç. Böyle gelmeyebilir arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Bunu iki artı kök üç ile eşliğiyle çarpacağız. dört çarpı iki artı kök üç bölü ikinin karesi dört eksi üçten burası bir geliyor. O zaman cevabımız dört parantezinde iki artı kök üç metrekare olarak karşımıza geleceğini söyleyelim. Evet, ikinci teoremimiz yine önemli teoremlerden bir tanesi değerli arkadaşlar. Bakın bu ben çok sevdiğim bir teorem. Bir üçgenin gelişigüzel yazılamadığını gösteren çok güzel teoremler işliyoruz. Bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğunun bu kenarın karşısındaki açının sinüsüne oranı daima ne olmak zorunda? Sabit. Yani A'nın sin A'ya oranı, B'nin sin B'ye oranı, C'nin sin C'ye oranı her zaman birbirine eşit. Aynı zamanda bu, bu üçgeni çevreleyen çemberin de, şu çevrel çember diyoruz, çapına eşit oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada ispatımız var. Bunu yine dediğim gibi kanalımda da yine mevcut olan ispatlardan bir tanesi. Yukarıda verilen A B C üçgeninde sin B H bölü C'dir. Bakın burada. Sin C H bölü B'dir. Yukarıdaki verilen A B C üçgeninde sin B H bölü C'dir. Sin C H bölü B'dir. O zaman C çarpı sin B, B çarpı sin C'ye eşit olur. Yani B bölü sin B, C bölü sin C eşitliğini buradan iki tane trigonometrik eşitlikten direkt olarak ne yapabiliyorsunuz? H'ları çektiğinizde bulabiliyorsunuz. A B C bir üçgendir. Pi bölü dört kırk beş ile yüz otuz beş derece üç pi bölü dört arasında bir x açımız var. B açısı doksan derece eksi x, C açısı yüz seksen derece eksi x, üç A B dört A C olduğuna göre kotanjant x nedir demiş. Şimdi ben A B'ye burada dört K, A C'yi de üç K dersem şurası üç K, burası dört K olacak. Sinüs teoremi uygulayalım. dört K bölü e, sinüs pi eksi x eşit olmalı üç K bölü sinüs pi bölü iki eksi x olarak karşımıza geldiğini söylüyoruz. Şimdi burada sinüs pi eksi x zaten neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? Kosinüs x'e. Sinüs pi eksi x yüz seksen derece yaptığımız için herhangi bir değişiklik olmayacak. K'lar gidiyor. dört bölü sinüs x.
Burada zaten bakın kırk beş ile yüz otuz beş derece arasında olduğu için e, dikkat etmemiz gereken bu açı zaten sinüsü pozitiftir her zaman. Buradan da üç bölü sinüs doksan eksi x'te ne gelecek? Kosinüs x gelecek. Cos x'e dördü değiştirirsek cos x bölü sin x'in üç bölü dört geleceğini görürsünüz. Ve buradan da cevabınız kotanjant x'inizin üç bölü dört olduğunu söylemiş oluruz. A B C üçgeninde alfa ve beta dar açılardır. Sin alfa eşittir tanjant beta olduğuna göre kosinüs beta kaçtır demiş. üç birim, altı birim alfa beta görüyorsunuz. altıyı gören açı alfa altı bölü sin alfa üç bölü sin beta olacak. Sin alfa gördüğüm yere tan beta yazabilirim. altı bölü tan beta üç bölü sin beta olacak. Tan beta yerine de sin beta bölü cos beta üç bölü sin beta yazarsam bunlar birbirini götürür. Bunu da ters çevirirsek altı cos beta üçten her tarafı altıya böldüğümüzde değerli arkadaşlar cevabımızın cos beta değerimizin bir bölü iki olduğunu ne yapmış olursunuz? Anlamış olursunuz. Haydi bakalım. Devam. Bir A B C üçgenin kenarları A, B ve C olmak üzere B eşittir üç C'dir. Buna göre A çarpı sin B artı B çarpı sin A bölü A çarpı sin C artı C çarpı sin A iş ifadesinin sonucu kaçtır demiş. Biliyoruz ki bir üçgenin kenarları arasında bir bağıntı varsa A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C birbirine eşit olacak. Şimdi A sin B, bununla bu çarpılmış fark ettiysen. E bunda da bu çarpılır. Yani şu ikisini aldığımızda A sin B'nin B sin A'ya ne olduğunu görürsün, eşit. O zaman A sin B yerine B sin A yazabilir misin? Tamamdır diyorsun. Şimdi gelelim A sin C. Yani şununla bu sefer bunu alacaksın. A sin C'nin C sin A'ya ne olduğunu görüyorsun, eşit. O zaman A sin C yerine C sin A yazalım ki hepsi artık sin A şeklinde olsun. Yukarıda iki B sin A, aşağıda iki C sin A. Sin A'lar birbirini götürdü, ikiler götürdü, B bölü C kaldı. B de üç C olduğundan cevabımızın kaç olduğunu görmüş olacaksınız. üç olduğunu görmüş olacaksınız sevgili gençler. Bir A B C üçgenin kenarları A, B ve C olmak üzere A iki karekök üç, A açısı altmış derece ve B açısı kırk beş derece olduğuna göre B kaçtır demiş. Çizmenizi tavsiye ederim. Her zaman bu tip sorularda çizim bizim kurtarıcımızdır. Burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. A uzunluğumuz iki karekök üç, bu açımız altmış derece ve bu açımız da kırk beş derece ve benden istenen şurası. Tamam, tam bir sinüs teoremi sorusu. Hemen ne yapacağız?
iki karekök üç bölü sin altmış, yani e, kenarı gören açının sinüsüne oranı B'nin sin kırk beş oranına eşit olacak. Sin altmışı bulmak için hemen bu üçgenleri hep çiziyoruz. Artık artık ezberlemişsinizdir çalışa çalışa zaten. altmış, otuz. Şimdi burada arkadaşlar sin altmışın değeri bulmak için ne yapacağız burada? Hemen kenarlarımıza burası bir, burası kök üç, burası iki olacak. Yine bir de hemen bir de kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni bir, bir, karekök iki olacak. iki karekök üç bölü sin altmışın değeri kök üç bölü iki. Güzel, bunlar birbirini götürüyor. B bölü kök iki bölü iki. Bunlar da birbirini götürüyor. O zaman çarparsak B'mizin iki karekök iki olarak karşımıza geldiğini ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Devam. Klasik sorulardan bir tanesi. E, dik üçgenimiz var. altmış derece, otuz derece, A B altı kök üç, A C on iki birim. Buna göre B D kenarının D C kenarının oranı istemiş. Çok hoş bir sorudur. Birçok test kitabında da görebileceğiniz sorulardan bir tanesidir. Ben şu açıya alfa dersem şu açı yüz seksen eksi alfa olur ki biliyorsunuz sinüs alfa ile bunu yüz seksene tamamlayan açı her zaman birbirine eşittir. O zaman ne yapacağız? Şurada bir, şuraya birinci üçgen, şuraya ikinci üçgen diyelim. Birinci üçgende B D'nin sin altmışa oranı altı karekök üçün sin alfa oranı ne olacak? Eşit olacak. İkinci üçgende D C'nin sin otuza oranı on ikinin sin yüz seksen eksi alfaya oranı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Buradan nasıl bir sonuç çıkartacağız değerli arkadaşlar? Buradan sin alfalar aynı olduğu için sin alfaları çekeceğiz. Sin alfa yerine ne yazabiliriz? Bakın burada şöyle sin alfayı yukarı alalım. Birinciden bahsediyorum. Sin alfa altı karekök üç. Sin altmışı biraz önce bulmuştuk. Kök üç bölü iki bölü B D. İkinci üçgende sin alfamız ki buranın ben sin alfa olduğunu biliyorum. on iki çarpı sin otuzun da bir bölü iki olduğunu biliyoruz artık. Tekrar tekrar yazmayalım. Bölü D C. O zaman bu iki taraf eşitse bu iki taraf da eşit olmak zorunda. Şurada sadeleştirme işlemi yapalım. üç kere üç dokuz. dokuz bölü B D. Buradan da altı bölü D C olacak. Benden B D bölü D C istediği için bu ikisini yer değiştireyim. dokuz bölü altı B D bölü D C olarak gelecek. üçe böldüğümüzde üç bölü iki cevabı benim burada aradığım sonuca ne olmuş olacak sevgili arkadaşlar? Eşit olmuş olacak diyoruz. Güzel, harika bir soru. Her kitapta görürsünüz ama acilde zaten her kitapta olan sorularından ziyade farklı sorularda sizin için ne yapmış? Eşleştirmiş. Şimdi gelelim üçgenin alan formülü arkadaşlar. A B C bir üçgen olmak üzere iki kenarı ve bu kenarlar arasındaki açısı verilen üçgen alanı bulmak istiyorsak bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin alfa. Eğer mesela şurası teta olsaydı Ben bu alanı bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı sin teta olarak. Eğer şurası beta olsaydı bir bölü iki çarpı A çarpı C çarpı sin beta olarak ne yapardım? Bulurdum. O sinüs teoreminin ispatlarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Mesela şu x'ini eşitlediğinizde, bak şu x'ini eşitlediğinizde, şu x'ini eşitleyin bakın. bir bölü ikiler gitti. B C sin alfa A B sin teta'ya ne oldu? Eşit oldu. Burada B'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Yani A bölü sin alfa C bölü sin theta eşitliğini bulmuş oldunuz. Yani buradan da o formülü ispat yapabiliyorsunuz. Benim zaten büyük ihtimalle kanalımdaki ispat yöntemi bu şekilde idi diyoruz. Ve son sorumuzla bu dersin anlatımını bitireceğiz arkadaşlar. Zaten diğer testleri çekmiştik. Başlangıç soruları ve testleri. A B C ve E B'de bir, bir üçgen kesişimleri F noktası. A E iki birim, E B üç birim, altı birim, X birim. Taralı alanlar birbirlerine eşit. O zaman buraya A'ya A diyelim. C'de X kaç birimdir demiş. Şuraya da S diyorum. Yine klasik bir soru. Şuraya da alfa diyorum. Şimdi A artı S, A artı S. Bir A B C üçgenin alanı. Alan A B C. Buradan alan B E D'ye ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor değerli arkadaşlar. O zaman alan A B C'yi bulalım. bir bölü iki çarpı şuranın uzunluğu beş çarpı altı çarpı sin alfa. Alanı B E D'yi bulalım. Şurası altı artı x. bir bölü iki çarpı üç çarpı altı artı x çarpı sin alfa. Sin alfalar birbirini götürdü. bir bölü ikiler birbirini götürdü. otuz eşittir on sekiz artı üç x'ten on iki eşittir üç x'ten x'imiz ne gelmiş oluyor? dört. Yani C D uzunluğumuzu kaç birim olarak bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar? dört birim olarak bulmuş oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, üçgende trigonometrik bağıntılarda kosinüs teoremi, sinüs teoremi ve üçgenin alanla ilgili sinüs formülünü sizlere anlatmaya çalıştık. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla umarım faydalı olmuştur. Kanallarımıza abone olursanız da mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Açıklama kısmında benim kanalımın da linki mevcut. Oradan tıklayıp inceleyebilirsiniz.